Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Mesela ilk oyun karakteri Shelly yap. Ender'e gidecek. Süper Ender, Destansı, gizemli, efsanevi diye öyle gidecek. Ama her kaybettiğimizde de bir kere o oyun modunu değiştireceğiz. Mesela Shelly ile kaybettik ya, düello mu oynayacağız? Sıcak bölge mi oynayacağız? Savaş topu mu oynayacağız? Herhangi birini oynayacağız. İlk maçımıza hemen giriş yapalım. Çünkü sesi fazla değil de sesim falan çıkmaz sonra. Tamam, neyse, iyi bence. Bunu seri haline getirmemi isterseniz yorumlarda belirtin. Lütfen. Hemen şu kutulara Allah Allah diye dalalım. Burada bir tane Spike var. Spike'dan şöyle uzak tarafa doğru gidelim. Çünkü Spike yakında. İlla siz bana bela olacaksınız değil mi? Attıysa beni kesemez bence. Ultiyi doldurduk. Aha, doldurdu. Uf, darmaduman ettik burayı. Leon var bir tane, gördüm Leon'u. Kapışmaya görüyorsunuz mu? Kapışmaya dahil olunca her zaman kazanıyorsunuz bu oyunda. Leon illa bunu mu istiyorsun kardeşim? Buradasın. Nerede? Nereye geliyorsun lan? İlla bunu istiyor bu da. Leon'u gördünüz arkadaşlar, deli yanıma gelmiş. Şimdi oyunun ilk karakterimize geçtiğimize göre şimdi Ender olarak ben buradan Colt alacağım. Şimdi bence o Ender'in en güçlüsü Colt. Oyunun ilk karakteri dersiniz. Konuşmayı unuttum. Neyse. Neyse söylemem. Konuşmayı unuttum çünkü. Vallahi kitler gelmiş, kitler. Kitler şimdi bize nasıl bela oluyor görüyorsunuz. Hatta biz onlara bela olacağız. Bela olacağız diye ilk silahımızı eline alalım da bak. Ay bir de öyle şey oluyormuş. Kimse gelmemiş mi bu ortaya? Şunlara bak.
Oyuncular neydi? Hadi be. Ama çok güzel gitmedik mi? Çok güzel gitmiştik. Ama neyse ki kazanmış sayılır. Üçüncü olduk. Bildiğiniz gibi oyunun kurallarına göre oynuyoruz. Üçüncü olduğumuzda da sayılıyor. Şimdi Süper Ender olarak Rico mu? Ama ben burada Dynamike çekiyorum. Dynamike. Süper Ender'in en güçlüsünden biri bence Dynamike. Şu an bir kere mi kaybettik? Kaç kere kaybettik ve kaybetmedik mi yoksa? Neyse neyse ne artık. Bunda dinamik yaklaşı vardı değil mi? Evet. Şimdi şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Hatta gitmiyorum. No. Gittin sen de. 5 dakika arkadaşlar. Gidelim. Arkadaşlar burada kimi alalım sence? Destan olarak Tum alsam, Edgar mı alsam, Bea alsam, Frank mi alsam, Griff mi alsam, Colette mi alsam? Ama şimdi burada Edgar almazsam siz bana yorumlarda çok kızarsınız, o yüzden Edgar'ı alıyoruz ve arkamıza yaslanıyoruz. Şimdi nasıl birinci olacağız görüşürüz. O sırada ben de 10. olmam yok mu? Yok yok, o kadar da değil herhalde.
Ama şu üstteki Edgar'ı darlamaya gideceğim. Kanka niye onu aldın ki? Neyse. Git hadi. Ne oldu? Bile daha buraya gelemez. Geldi. Şuna yapmadık hemen kestik. Arkadaşlar ne sessiz oynadım. Neyse Allah'ını seviyorsan niye gidebileceğim bana karşı? Bunu yapabileceğim. Oo. Çok güzel kurtulduk vallahi. Vallahi Edgar'da güzel yükselttik. Belki videonun sonra Edgar'ı bayağı bir kasabiliriz. Güneş kazanabiliriz o kadar. Niye ben de çok grafik yaptım az kaldı. Mortis mi Max mi? Mortis mi Max mi? Mortis bence. Bence Mortis alıyoruz de gizemli olarak. Destansı değil mi önce? Evet. Videonun sonunda belki de Edgar'ı da yükseltirim. Yani 646'larda bir 700 yapmayı planlarım. Arkadaşlar bir dakika videoyu durdurayım. Durdurdum. Arkadaşlar ben videoyu şeyde unutmuşum, kapalı unutmuşum ama bari yeni yük alınca onu söyleyeyim. Daha yeni aklıma geldi. Ben direkt ortaya böyle gidiyorum. En hızlı giden benim yani.
I am a creature of the night.
Ya oğlum ya, Leon da tam gelecek zaman bu arada. Valla Mortis'te takılı kaldık. Hemen oyun modumuzu da değiştiriyoruz. Mortis savaş topunda iyi gider de. Ama ben burada Knockout Duel oynuyorum hadi. Ama bir sefer diğer karakterlerle de oynamış oluyorum. Bu yok. O zaman knockout diyoruz. Knockout oynuyoruz. Çünkü yani düelloya girdiğimizde hem Edgar'la oynarız, hem Stu'yla oynarız. Hem bazı tarz karakterlerle oynarız. O yüzden yani değiştirdik. Ben de bu maçı kazanacağımızı düşünüyorum. Ben de bak. Ya gene oğlum bizimkiler kaybetmez değil mi arkadaşlar? Ben bizimkilere pek tamam şu Dynamike güzel oynuyor, bir şeye benziyor. Aferin Dynamike. Daha iki kişi aldım ben ama. Evet. Babam ortasını yeteneklerini gösterdi. Gösterdi gösterdi. Kaç kişi oldum? 4 değil mi ben? Evet. Bir kere de öldüm. Ve son karakterimiz var zaten. Bir tane efsanevi olduğu için Spike. Güvenlik merkezi yapıyoruz ve ilk maçımıza giriş yapıyoruz. Spike'la her an kaybedebiliriz bilmiyorum. Spike aslında bu harita için uygun mu? Bence pek değil yani. Geliyorum. Tamam. Denize bir
I'm so gonna win everything.
Yoktum, daha fazla gideceğim. Güzel. Ve bir pustu da kuramadık ya. Bak herkes de buraya gelmiş.
Abi nasıl ki kaybettik ve hangi modu? Aynen de öyle kaybettik. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ve oyun modunu değiştireceğiz. Ben burada yine knockout oynayacağım. Abi ya, bunda takılı kaldık. Çıkamıyoruz da. Takılı kalmadık da daha bir kere değil. Anam anam, karşı takım çok iyi abi. Edgar, Bibi, El Primo. Ama hepsi de yakıncı yani. Belki şansımız var. Edgar illa bunu mu istiyorsun ya? Ama bizimkiler Edgar'ı öldürmüş. Oo, bence Draco kesecek burada. Sence kim kesecek? Sizce arkadaşlar? Bence Tik kesemez burada. Tik ölür. Dedim size. Abi yenildik. Böyle bir şey mi var ya? Bizimkiler çok kötü oynuyor. Ben mesela Edgar'ı öldüreceğim ben. Eminim. Abi bu Edgar çok... Vallahi takılı kaldık. Allah'a. Salıyoruz arkadaşlar. Salıyoruz, salıyoruz. Tik burada ne yapsın? Edgar ölsün hatta. Hatta Edgar ölmeseydi keşke. Edgar'a gıcık oldum ya. Bin kere ben öldürdü. Direkt tekrar oynayıyoruz zaten. Abi bizim Drago oynamayı bilmiyormuş ki. Ben de güzel bir şey sanıyordum Drago'yu. Bu arada neden oyun modu değiştirmek istemedim dersiniz yani. Şeyden dolayı. Ben yine ona kavat oynayayım diye. Ben öldüreyim. Geber. Güzel bir ulti vermiş. Gel ya. 8 bit olsun gel ya. Gerek kalmadı. Kazandık. Bu arada 8 bit kalsaydı kesin orada öldürdü.
Abi ya. Bir saat ilk elenen ben öldüm. Şunun şeyi var mı acaba? Piper mı acaba göre ittirmek şöyle. Uf, Piper adamsın. Piper kaç. Oo, Piper adamsın. Bak Piper, sana bir taktik vereceğim de beni duymuyorsun. Arkadaşa lak diyor. Yok ya. Dislike. Orada olsaydın dislike'ı bastıydım. Arkadaşlar, bundan sonra bir tane daha video geliyor. O video da çok güzel olacak. Kaç kişi? Geçiyor da. Abi arkadaşlar, bu oynamayı biliyor mu, oynamıyor mu? Oynamayı bilmiyor. Hadi. Oo tamam, 8 bit, tamam, sinirlenme dostum. Sinirlen hatta oğlum, gebertin. Oo, 8 bit helal. Ben bunu oynayamıyor bilmiyor diye sanıyordum. Helal be. Ve bu videonun sonunda Spike'la yapıyoruz tabii ki de. Çünkü en sonunda Spike kaldı. Aferin sana. Gördüğünüz gibi hoş kalın, hoşça kalın. İyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.